Bura gəl, bura gəl.
Ha, sen söyleyeceksin.
Mən söyləyirəm.
Tamam. Unuttum ya.
Deyirəm. Furki, benim sana aşkım bitmez. Kimse seni benim kadar sevmez. Sana yemin ederim, sana doymaya ömrüm yetmez.
Gerçekten. Gerçekten son yani. Yani bunun üstüne şiir söylenilmez. Ama tabii ki de ben söyleyeceğim.
Ama bitsin.
Bir dakika, son valla sen resmine bakarak buluyorum. Şimdi git.
Böyle canlı canlı bak.
Şimdi Gürcistan'a geldim kaç günlüğüne. Ne zaman gideceğim bilmiyorum, sen de. Artık canıma yetti. Niye? Elimi tut. Gidiyoruz evlilik dairesine.
Bye bye.
Orada değil mi, bu tarafta?
Ha, tamam o zaman.